Şu ayet indi. Hucurat suresi altıncı ayet-i kerime. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İn ca'ekum fasigun, bir günahkar size bir haber getirirse, binebeyin yani bir haber, fetebeyyenu en tusibu gavmen bi cehaletin fetusbihu ala ma faaltum nadimin. Topluca anlam vereyim, aklınıza kalsın. Ey iman edenler, eğer bir günahkar size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Bakın medyalarda bu işe girer mi? Girer. Yoksa ey iman edenler, eğer bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınıza pişman olursunuz diyor Hucurat suresi altıncı ayeti kerimede. Efendim demek ki kardeşlerim, biz Müslümanlar laf taşıma, getirip götürme, gıybet, dedikodu, her türlü kötülüklerden, hatta kardeşlerim yalakalık diyoruz, dal kavukluk. Mesela bir adam var, e, insanlara eziyet ediyor. Sen e, iyi ediyorsun efendim, harikasın, devam et diyemezsin. El emru bil maruf ve nehi anil münkeri yapmak zorundayız kardeşlerim. İyiliği emretme, yani İslamiyet'i anlatma, kötülükten de uzaklaştırmayı. Peki hocam bunu nasıl yapacağız deyince hemen hadis-i şerif. Men ra'a minkum münkeran. Her kim ki bir kötülük gördü, fel yugayyiru biyedih. Gücü yetiyorsa eliyle düzeltsin. Hani çoluğunuzda çocuğunuzda bir takım kötülükler gördünüz, kötü bir davranış var, hemen eline düzeltebilirsin. Fe in lem yestedi yestedi fe bilisani. Buna gücü yetmezse diliyle, buna da gücü yetmezse fe in lem yestedi fe bi kalbi ve der ki adaful iman. Buna da gücü yetmezse kalbiyle o kişiye buğz etsin. Önce dua diyoruz biz kardeşlerim, yani Allah'ım hidayet nasip et, hidayet nasip et ya Rabbi diye biz efendim böyle şeyler yapmamız lazım değerli kardeşlerim. Efendim demek ki bu dal kavukluk, yalakalık, bunlar da kardeşlerim efendim çok büyük veballi olan şeylerdendir. Bunu da söylemiş olayım.